Evet arkadaşlar, evet dostlar, cümleten selam aleyküm. Vallahi arkadaşlar fırtına var ama olsun. Bakın bugün başladık. Otlar yolundu. Burası bel oldu. Orası bel olacak şurası. Domat biber ekilecek. Buraya bel olacak. Bakın bu arada hep otlar var. Yetiştiremedi arkadaş. Biraz geç geldi. Zaten kuş uçurmam arkadaşlar. Şimdi açacağım. Çünkü çok fırtına var arkadaşlar. Ön tarafta gördüğünüz gibi. Burada da zaten otlar var. Şunları bir atalım da kenara. Bakın arkadaşlar her taraf ot. Ya tabii sağlığım yerinde olsa, eski sağlığım olsa ben kendim de yaparım bu işleri de. Şu anda bir arkadaşı tuttuk işte. Ya kuşlar şimdi bu otlardan ürkmesin arkadaşlar. Ondan süpürmeye çalışıyorum. Şu kenara alayım da. Ya her tarafı otları yoldu. Bugün yarın çuvallanacak bunlar. Torbalanacak, çuvallanacak. Bunlar atılacak. Bunlar yıkanacak. Bakın burada çok ot dolu. Komple buraları. Allah razı olsun. Adam geldi yaptı. Şimdi bir de burası var yarın yapılacak. Yani arkadaşlar kolay değil ya bu işler. Ama bu işleri yapan adamlar yapıyor yani. Allah razı olsun. Ama açıldı bahçemiz bakın. Şurayı da bir, şu hedefi de bir temizlettik mi? Şunları da yıkayıp kaldırdık mı? Şu otlar bitsin. Onları yıkayacağım ben arkadaşlar. Şimdi bunları açalım biz arkadaşlar. Bu arada yalnız arkadaşlar lütfen videoya başlamadan önce abone değilsek abone olalım, beğeni olalım, beğeni yapalım. Yorum yapalım destek amaçlı arkadaşlar. Ben her gün video çekmeye çalışıyorum. Bakın bunlar çıkmıyorlar şimdi. Başka zamansa çıkacağım diye uğraşırlar. Ya koyun gibi bunlar ya kuşlar be. Bence öyle. Yani çıkmıyor işte bakın. Ben onlar çıksın diye uğraşıyorum. Bak onlar rahat etsin diye süpürge yapıyorum. Ama bunlar anlamıyor arkadaşlar. Şimdi uçurmayacağım arkadaşlar. Çok rüzgar var. Yani düşecekler, sağa sola düşerler. Bak şimdi bak dişiye bak Allah aşkına. Hepsi çıkıyor çıkıyor. Allah Allah. Ulan sen ne mi eş aldı o?
Bakın arkadaşlar. Erkek de çıktı. Uçmasın diye uğraşıyorum. Gel buraya be, gel. Biriniz çıkın arkadaş ya. Baba gel, baba gel. Gel babacım gel. Bu hangi erkek bu? Ha bu şey bu. Yok dişiymiş o. Bu erkek bu. Bakın bakın inmeye çalışıyor. Çok rüzgar var arkadaşlar. Kuş da haklı. Yani kuş haklı. Düşmeden insin de. Vallahi bayağı bir temizlik yaptı işte sağ olsun kardeşim. Gelen kardeşim. Abi hakkı neyse alacak arkadaşlar. Ya yarın da şu hedefi temizleteceğim şurayı. O çöp torbaları orada zaten. Çöp torbalarımız orada bakın. 2 paket var. Yetmezse yine içeride var. Bunların hepsi çöp torbalarına dolduracak arkadaşlar. Yoksa bizim burada çöpçüler almıyor. Bizim burada çöp torbası dolduracaksın, çöpe atacaksın. Yoksa almaz. Gel şuraya be. Hadi baba, hadi baba, alayım mı sopayı elime baba? Baba sopayı alıyorum elime. Bak bak. Bak Limoni baba sopayı alacağım şimdi elime. Çok rüzgar fırtına arkadaşlar, bildiğiniz gibi değil. Vallahi diğer günler azdı ama bugün aşırı rüzgar çok olduğu için hiç uçurmanın anlamı yok. Çünkü düşerler arkadaşlar. Oyunlu kuşlar sağa sola düşmesin. Hele Limoni baba. Yalnız tabii temizlenince daha da güzel olacak burası. Şunu temizledim ya arkadaşlar. İçini boşalttım. Kaç bakayım ben. Kaç. <laughs> Şeyin arkadaşlar. Bak bunu da çıkardık, takmamışık. Limoni şeyin dumanın arkadaşlar yavrusu düştü. Ben zaten biliyorum, daha önce başıma gelmişti. O tas çok dolu arkadaşlar. Yavruların bulunduğu o plastik tas dolu. Dolu olunca ne oluyor? Şey de dolu. Ne orada bakın buraya boşalttım. Yuvalık. Yavrular bu sefer sağa sola düşüyor. Şimdi çıkardım. Tası da temizledim. Koydum onu. Birazdan görürsünüz. Bu sefer bu yavruların üstüne düşeceğim dumanı. Duman 6 yaşında kuş hala oyun bırakmadı arkadaşlar.
Ne darbeler gördü, hastalandı, hastalandı, iyileşti. Şahin koşturdu dumanı. Vallahi inanın yavruluğunda buradan başka bir yere inmiyordu arkadaşlar. Şu hedeften başka bir yere inmiyordu. Ne zaman bir hastalandı, iyileşti. Şahin koşturdu, artık dumandan hayır gelmedi. İki beyaz hiç kalkmıyor arkadaşlar bakın. Burada bir kör dişi. Burada öbür beyaz dişi hiç kalkmıyorlar yumurtadan maşallah. Hadi baba. Abi bu bizim böyle bizim gibi yerlerde sürekli iş var. Bakın şimdi bu ot bitecek. Şu ızgaraları yıkacağım, kaldıracağım. Bu sefer öbür evin diş cephesi boyandı mı geleceğiz. Burayı boyayacağız. Buraları zımparalayacağız. Tekrar bir cilalayacağız. Bu duvarlar kireçlenecek. Komple. Hem böcek haşerat olmaz. Hem de temiz olur. Tertemiz olur inşallah. Yani böyle yerlerde iş çok arkadaşlar. Yazlık türü yerlerde, dağ evlerinde, çiftliklerde iş bitmiyor işte. Bak şimdi ben sopayı alayım görün arkadaşlar bak. Bakın şimdi sopayı alacağım, görecek sopayı. Bak sopayı aldım baba. Baba sopayı aldım. Beni uğraştırma. Sopa elimde. Hadi baba. Beni uğraştırma Limoni baba. Limoni baba gel buraya, in şuraya. Çok rüzgar var çok. Ya Limoni baba. Baba Limoni. Gel şuraya. Rüzgar var diyorum sen hala. Bak yine geldi buraya. Aferin babaya be. 3 taklala zorla indi pergüleden arkadaşlar. 3 takla. Makina makina. Yani dostlar iş çok. Bunlar yıkanacak bu şeyler. Ne onun adı, kiremitler o tazikli suyla bizim makinayla. Buralara bir otlar temizlendi mi tırmıklanacak. İş aramadığın kadar iş çok ya.
Ya biri geldi 8.000 dedi arkadaşlar. Yani 3 saat, bugün 2 saat çalıştı. Yarın 2 saat çalışacak arkadaş, işe gidiyor. 4 saate 8.000 lira para istedi arkadaşlar. Biz bir takım kuşa 7.000 lira 8.000 lira dedik mi ooo diyorlar. Bazı arkadaşlar. İsim mevzu bahis değil. Ha bu arada arkadaşlar Eren Acil şeyi yapmış, havalandırmayı yapmış arkadaşlar. Dün akşam bir video atmış, onu seyrettim. Eren Acil'in şey videosu kendi kanalında güvercinlerin kapısına şey yapmış. Ne onun adı, havalandırma. İyi yapmış ya, iki tahta kırmış, iki tahta iki tahtadır. Yalnız şunu temizletmedim. Bugün aslında önce bunu temizlet değil mi akıllı? Aslında yarın temizletiriz. O yukarıdaki şeye bak görüyor. Ne onun adı? Büyük martı. Baba limon bir kandıramadı şu kırmızı şeyi. Şu limonu kandıramadı arkadaşlar, bakın şunu. Şu koyu renkli var ya, çok güzel oyunlu kuş. Bir türlü kandıramadı onu. O da kızmadı herhalde daha. Baba limon fena ya. Baba limoni fena. Sen yine niye gidersin oraya beyaz? Onu anlamadım. Beyaz erkek niye gidersin? Hayır sen niye gidersin onu anlamadım. Seni zaten yumurtanız var bakma, yoksa yan kümese gidecek bunlar da arkadaşlar. Yumurtaları var. Ya şu hortumu şuradan alayım. Biraz dağınık çıktık şeye ama sahneye. Olsun. Bu dişi hiç kalkmaz. Bakın kaçıyor yine yumurtaya. Bakın bakın. Hiç yumurtadan şey yapmaz. Bu ikisi kardeş arkadaşlar. Şunla şu. İkisi kardeş. Şu ortadaki limonla öbür limon. O yumurtladı bu. Bu yumurtladı açık olan biraz hafif rengi. Şu İstanbul Güvercin Federasyonu olan bunun bileğinde şey var. Katılmış oraya dereceli. Bu ikisi eş. Benim baba limon onun kardeşinin eş olsun istiyorum. Şu TGF de yumurtladı. Şu erkeğin. Görüyor musunuz? Dişiyi de erkeği de hemen hemen aynı boydalar. Niye giriyorsunuz içeriye?
Bu dişi yumurtladı işte arkadaşlar. Bunun dişisi de şu açık renk. Hangisi o? Karıştırıyorum bazen. Ya çıksanıza dışarı. Ha şu. Şu bakın arkadaşlar. O da yumurtladı. Sanki onlar, bu onların yavrusu gibi işte. Aynı renkler arkadaşlar. TGF markalı kuşlar. Ya olsun abi. Kuşların geldiği gittiği yeri biliyoruz. Kendi becerilerini, damarlarını biliyoruz. Kanlarını biliyoruz. Ben paraya acımam arkadaşlar. Yeter ki iyi bir kuş olsun. Damar, kanı düzgün olsun. Parayı basar alırım arkadaşlar. Varsa bu benim beyazlardan daha iyilerini uçuracak. Uçursun, gideyim seyredeyim. Kaç para al para alacağım arkadaşlar. Ama yok. Herkes bir şey, bir kulp takıyor ama. Yani sen video atıyoruz ya biz. Şimdi emek veriyoruz. Beğenmez videoyu. Yorum yapar. Saçma sapan yorum yapar. Abone olmaz. Bazı insanlar kuşlarına insanı şey yaparlar. Mana bulurlar. Ya daha iyisini uçurun. Bak size buradan söz veriyorum. Kaç para al para gideceğim alacağım. Geleceğim alacağım. Nerede olursanız olun Türkiye'nin. Ulan bu hangisi bu ya? Bu dişiye ne olmuş arkadaş ya? Hasbinallah ve ni'mel vekil. Böyle konuşmakla, klavyenin başına geçmekle bu işler olmuyor arkadaşlar. O dişiydi, o erkeği de ben buraya atayım ya. Şuna bak ya, sanki şeyde gezmiş. Gübrenin içinde. Bakın bu dişi yumurtladı işte. Engin kardeşimin dişisi bu. TGF markalı erkekle eş. Türkiye Güvercin Federasyonu markalı erkekle eş. Arkadaşlar bugün hiçbir şekilde uçum yapmadım. Neden? Çok fırtına var, rüzgar var. Ben o kuşları atayım arkadaşlar. Burada sadece 4 tane beyaz kalsın. Şu erkek, bu erkek, o iki dişi. Bu kuş ne olmuş? Leş gibi olmuş ya. Nereye girdiyse pislenmiş. Hiç sevmediğim bir şey. Aslında tertemiz kümes ama.
Yavaş. Vallahi billahi. Ya burada şey yapmak lazım arkadaşlar. Her videoda söylüyorum da bir zahmet yardımcı olun, destek olun. Buradan birer takım birer takım kuş sahiplendirelim. Beyazlardan, çünkü kümes çok kalabalık arkadaşlar, bakın. Yani o kadar kalabalık ki yavruların başına durmazsa kuşlar, bak Gökbey'in eşi aldattı, tekrar gitti bak aynı yere. Anne baba kuşların başına durmazsa bunlar burada kuşları mahvediyorlar arkadaşlar, dövüyorlar. O yüzden sahiplendirmek yapmamız lazım. Gençlik. Haydi. Allah kahretmesin. Sen var ya sen. Ulan ne biçim kuşsun sen benim. Şeytan gibi kuş arkadaş, şeytan gibi. Şeytan gibi kuşsun be, şeytan şapalağı. Şu arkadaşlar, bu var ya bu. Bu. Bu namussuz var ya, bu namussuz. Bu namussuz var ya, fena fena arkadaşlar. Bunun kardeşi işte arkadaşlar. O bir tık koyusu. Yani limonun bir tek koyusu o. Bu benim limon. Bu baba limon. Bu baba limon. Bak baba limon. Yok. Dişi. İndi. Babaya bakın, babaya rüzgar var. Baba gel buraya. Gel baba, gel baba. Gel babacığım. Şimdi babayı buraya indiririm ben arkadaşlar. Babayı buraya indiririm, düşmezse bir yere. Babayı buraya indireyim bak şimdi. Hadi baba, hadi baba. Bekleme orada baba.
Baba mahvoldum. Rüzgardan arkadaşlar. Rüzgar çok. Hangisi o fırlayan kuş bakayım? Çift boncuklu dişi ya. Çift siyah boncuk yok. Şu galiba şu. Şu namussuz bak bu. Şimdi arkadaşlar fazla da şey yapmayalım. Rüzgar çok. Allah bakın. Gülüme de bir maşallah yazarsanız şu güle. Ne gülüydü bu, unuttum ya. Bir şey gülü diyorlar buna da. Seni ellemeyeceğim seni. Baba. Hadi baba. Hadi baba. İşte böyle arkadaşlar. Bugün de böyle olsun. Ama güzel olacak bahçemiz inşallah. Ya zaten eski videolarda da var ya. Biz her sene temizletiyoruz burayı da. Bakmayın bu sene geç kaldık. Normalde Nisan'ın 15'i gibi burası bitmesi lazımdı. Nisan'ın 15'i gibi temizlik bitmesi lazımdı da geç kaldık bu sene. İn aşağı. İn. Bu arkadaş temin fırladı. Yakalayamadım be. Şimdi arkadaşlar bakın. Fazla da uzatmayalım artık. Çünkü zaten rüzgar var ya. Şimdi buraya bunu koyduğum zaman bakın arkadaşlar hepsi buralar şimdi. Yeter ki sabitleyiciyi koyayım. Bak iyi seyredin. Ben çıkmak yapmayacağım kuşlara. Girecekler hepsi içeri. Haydi. Haydi gelin bakayım. Hadi dişi. Dişi. Gel. Gel. Hiç kümes ayırt etmeyen ha bakıyor. Ne? Gık gık gık.
Evet arkadaşlar, evet dostlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.